Havalar da bozdu bu aralar.
Evet. Şu kediye bak. Çok güzel değil mi? Ha, aynı Sabrina'nın kedisine benziyor. Neydi adı?
Salem. Sever miydin?
Evet, süper bir dizi bence.
Onu demiyorum ya. Kediyi diyorum.
Ha pardon, severim tabii. Yoksa sen sevmez misin?
Ben de severim. Sevmez olur muyum canım hiç? Kediler güzel canlılar.
O zaman bir dahaki sefere mamaları alıp gelelim, olur mu?
Olur. Hatta süper olur.
Benim şimdi gitmem lazım.
Nereye?
Kal dersen kalırım.
Git. Ama sonra geri gel, tamam mı?
O zaman haftaya Perşembe yine aynı saatte burada buluşalım mı?
Mamaları alıp geleceğim.
Havalar da biraz bozdu. Görüşürüz öyleyse.
Görüşürüz.
Ne çabuk geçiyor zaman. Ne çok şey eskiyor zamanla. Dünya bile bu kadar çabuk dönmüyor üstelik. Eskidikçe unutulmaya yüz tutuyor her şey. Bir seni beklerkenki heyecanımı, bir de yanında saydığım nefeslerimi unutamıyorum. Hiç umut etmemek mümkün müdür? Ben umut etmiyorum diyebilmeli midir insan? Bir umut yüzünden buradayım hala. Yoksa insan genelde incindiği yerde kala kalır mı böyle? Bilmiyorum. Fakat ne zaman perşembe yaklaşsa çarşambadan hazırlanır içim. Bir perşembe ansızın bir daha görüşmemeye and içmiş gibisin. Bunu hiç bilemeyeceğim. İkimize ait sandıklarımın senin için öylesine şeyler olduğunu anladığımda bütün dünyanın nasıl başıma yıkıldığını gördüm. Sen de bunun bana kattığı acıyı ve nedenle güzel olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceksin. Fakat ne zaman perşembe yaklaşsa çarşambadan hazırlanır içim.